Arkadaşlar bugün size papatya yapımını göstereceğim. Öncelikle ipimizi şöyle koyuyoruz. Ve iğnemizi de bunun altına yerleştiriyoruz. Şu gözüksün. Şimdi şu ipimizi üç kere doluyoruz. iki, üç. Sonra iğnenin arkasındaki ipi iğneye iki kere doluyoruz. iki. Şurasını keselim. Ve bunu kürdandan çıkarıyoruz. Sonra orasını da yakarız. Ve şöyle bir şey oluyor. Buna bir tane pırpır yapıyoruz. Şöyle. İlk başta biraz zor oluyor. Küçük olduğu için de sonra büyüdükçe elin alışıyor. Şöyle sıkıştırıyoruz. Pırpırın üzerine çıkıyoruz. Şöyle. Aşağı iniyoruz. Sıkıştırıyoruz. Şöyle. Ve bundan yedi tane olacak. Tekrar üstüne çıkıyoruz. Şöyle. üç oldu. Ve sonuncuyu yapıyoruz. Sonuncu pırpırı yapıyoruz. Veyahut da dalı. Onun üstüne çıkıyoruz. Şöyle sıkıştırıp bitiriyoruz. İplerini temizliyoruz. Şöyle. Şöyle oluyor. Ve şuradan bağlayacağız. Şöyle. Şimdi yazmaya bağlanmasına geçiyoruz. Dört tane zürafa yapmıştım. Şöyle ipi bağlıyoruz.
Şöyle beşinci zürafaya üstüne çıkıyoruz. Şimdi bir tane buraya tekli yaprak yapacağız. Şöyle iniyoruz. Şöyle bir tane uzun bırakıyoruz. Aşağı indik. Üç tane zürafa olacak. Üçüncünün üzerine çıkıyoruz. Şu bıraktığımızı da birleştiriyoruz. Şöyle. Şimdi çiçeğimizi alıyoruz. Şöyle bitirilmiş olan yer arada kalacak şekilde şöyle bağlayacağız. Daha sıkıca düğümlüyoruz. Şöyle. Ve iniyoruz aşağı. Bir tane daha uzun dal bırakıyoruz. Aşağıya iniyoruz. iki, üç. Üçüncü zürafanın üzerine. Ve şimdi bu dalı birleştiriyoruz. Şöyle. Ve burada kalan şöyle birleştiriyoruz onu. Şöyle. Aşağıya iniyoruz. Bir tane de buraya yaprak yapacağız. Şöyle. Ve aşağıya iniyoruz. Şöyle. Böyle yaparak bitiriyoruz.